Bunlar kollamış. Demek ki senin kaç çıktığını falan hepsini biliyorlarmış oradan. Dükkanda olmadığını biliyorlar. Saat kaçta yapmışlar?
Altı.
Altı. Ne var ne yok cebine koyuyor ya. Bak bak.
Bak şimdi dolabı açacak birazdan.
Kaynağı aldı.
Bu da kaynak makinesini aldı. Rahatlığa bak sanki bir de evinde dolaşıyor. İşte alarm falan olacaktı aslında senin şeyde. Öyle girdiği zaman lak diye ötecek hemen. Baksana alarm olmadığı için ne kadar rahat gitmişler. Baba üstte çıkıyor şimdi. Baba bu. Piçoğlu var ya bu çok. Şu ne fena böyle. Ha bak bu, bu lavuk da. Gözleri açık, ağızları açık değil. Kafaları açık. Bu her türlü bulunur Ömer abi. Bunun da. Bulunana kadar bunlar hepsini şimdi yürütme okutmuşlardır.
Bir de şuradaki kabloları da kesiyorlar.
Allah belanı versin.
Makine kablolarını kesiyorlar bak.
İşte işte he böyle, böyle orospu çocukları bak bari makine niye, niye zarar veriyorsun?
Tabii canım, makine zarar veriyor.
İşte tam tam bunlar tam tescilli orospu çocuğu bunlar ya. Bari onu yapmayın. Kabloyu ne kesiyorsunuz? Tutacağı beş lira gidiyor kabloyu da kesiyor. İşte. Bunlar çakal bunlar.
Tam çok video WhatsApp'tan gönderilmiyor ha.
Hı?
Video çok gönderilmiyor.
İşte ben dedim birazcık ilerisi siz yerini biliyorsunuz. Birazcık ilerisi tam sonuna kadar getirsene şimdi.
Bir iki kere yap sen de.
Şimdi sonuna getir.
Dur dur bir daha çek. Dur dur bir daha çek. Niye iki kere çekiyorsun ki?
Bu da kaçma videoları kişilerin.
Malzemeyi aldılar.
Bak.
Yok. Bir kere bir torba aldılar herhalde. Ben geç başladım.
Bak buradan bak görüyor musun? İple bağlamışlar, monitörü çekiyorlar.
Bir torba bağladılar.
Bak. Torbayı baba hoppa dur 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 devam ettir dur devam ettir.
En son değil mi? Bu en son geldi abi.
Baba attı, monitörü attırdı.
Daha çok var.
Tam o, on bir daha şeyine getirdi Okan.
Daha çok var he. Monitörler en son atıyor.
He, monitörleri bak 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 buradan buradan birisi alıyor bak.
Kaç parça atıyorlar?
Buradan birisi getiriyor bak hepsini üst üste koyacak. Şimdi atacak oradan. O diğerine ara üstü çıkmış lan. Aa, bak torbalar veriyor orada. E bu doğru değil ki. Altı civarı.
Saat oldu.
Ama gündüz gündüz. Bak hop oradan çık. Hop çıktı yukarıya.
Yoksa yetişemeyecekler.
İlk başta atamıyor ya. Salak birazcık mal oldu orada.
Ömer, merdiven olmazsa giremeyecekler.
Zaten o, zaten o mer- biliyorum o merdiven zaten o, onların en büyük rahatlığı zaten o merdiven.
Aynen. Hop çekiyor.
Abi doldurmuşlar baksana hep torba merdivenin altı.
Ha, bak çekemiyor bile bak. Bak o kadar doldurmuş ki. Çekemiyor. Bak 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 hop. Malı götür.
Hı, yeter.
Hı?
Halat sarıyorlar, halatlarla malzemeyi burada çekiyorlar. Burada V C var. V C'nin camını kırıp e, içeri giriyorlar. Girdikleri zaman da zaten hemen üst katta çıkıyorlar benim ofis e, ofis olan bölüme. İşte orada öncelikle yani değerli eşyalar oluyor, işte bilgisayar vesaire, kasalar, onları alıyor. Ondan sonra orada işleri bittikleri zaman geliyor bu e, bizim cihaz, cihazlarımız var işte takım, taklavat, bakır malzemelerimiz var. Onları da alıyorlar. Ondan sonra bu makinaların e, bütün kablolarını, yani bütün elektrik aksamlarını, değerli malzemeleri alıp götürüyorlar. Yine aynı şekilde camdan çıkıp burada su, sur var, benim balkonda sur var. O surdan atlayıp yani malzemeleri götürüyorlar. Yüzleri şimdi kameralar net bir şekilde görünüyor. Kapşon gibi bir şey takmışlar yani şuraya kadar. Ama yani e, eş, eşkalleri tam net bir şekilde gö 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 görünüyor yani o, o şekilde söyleyeyim. İki kişi içeri giriyor, iki kişi de dışarıda bekliyor. Yani toplam dört, dört, dört kişi bu işi yapıyor. Dört kişi. Hesapladığımız zaman e, iki yüz otuza iki yüz elli bin bandında bir zararımız var burada.
Yani mesela yani kameraları izlesen var ya böyle yani şok olursun. Adamlar öyle bakıyorlar ki didik didik. Bu dolap var ya bak kameranın. Arka tarafta var kameranın. Ofiste var.
Altı değil mi ki görüntüleri?
Nasıl?
Görüntüleri
Görüntüler bizde mesela e, şöyle ya şu an e, monitörler
Sen hepsini at bize ya.
Onun sadece fotoğrafı var. Bak mesela şu e, şu fotoğraf buraya ait. Ya da ben bilgisayarı açarım. Şu an bilgisayarlar yok ya, hepsi çalmışlar ya. Ben şu an bir şey yapamıyorum. Sonra belki inşallah.